Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Allah afiyet iyilik versin. Bizler de çok iyiyiz. Değil mi çocuklar? Ramazan'ı güzel bir şekilde geçiriyoruz. Bugün Hilal'le Oruç Kuşu çok özel bir gün yaşayacaklar. Bakalım ne olacak? Hilal'in babası o gün biraz erken gelmiş işten ve hadi bakalım demiş. Bugün iftardan sonra sizinle alışverişe çıkacağız. Hilal çok heyecanlanmış. Eh, Ramazan'ın böyle günleri biraz akıp geçince ve sonuna doğru yaklaşmaya başlayınca bayramlıklar alınır değil mi? Yani eskiden çok güzel adetlerimizden birisiydi. Çocuklar özellikle bayramlıklarını alır, çok sevinirlerdi. Ben bayramlık ayakkabılarımı yastığımın altına koyup çok uyuduğumu hatırlıyorum. Siz de yapıyor musunuz öyle? Bayramda giyeceğiniz ayakkabıyı hiç yastığınızın altına koydunuz mu? Aa, onun heyecanı çok güzeldir biliyor musunuz çocuklar? Ya. Hilal'in babası da iftardan sonra toplanmışlar hep beraber. Önce güzel akşam namazlarını kılmışlar. Sonra da çarşıya çıkmışlar. Teravih namazına kadar böyle biraz gezecekler. Belki de teravih namazından sonra alışveriş yapacaklar. Böyle kararlaştırmışlar. Nihayet bir mağazaya girmişler çocuklar. Hilal mağazayı gezerken babasıyla annesiyle birlikte birden çocuk ayakkabıları bölümünde bir çift kırmızı papuç görmüş. Çok hoşuna gitmiş. Papuçları eline almış, başlamış onlarla oynamaya, onları sevmeye. Babası bunu uzaktan görünce hemen yanına gelmiş, çok mu sevdin kızım demiş bu ayakkabıları. Evet demiş babacığım, ben kırmızı ayakkabıları çok seviyorum. Hilal hemen babasına böyle meraklı ve biraz da istekli bakışlarla bakmış. Hani siz de yaparsınız ya, bir şey aldırmak istediğinizde babanıza böyle sevgi dolu bakarsınız. Yapıyorsunuz değil mi? <laughs> Biliyorum ben sizi. Hilal de böyle bakmış babasına. Babası da hemen tamam o zaman demiş. Madem bu ayakkabıları çok sevdin, bu bayram senin ayakkabıların bunlar olsun diyerek satın almışlar. Başka alışverişler de yapmışlar. Bu esnada yatsı ezanları okunmaya başlamış. Hemen evlerine gelmişler. Namazdan sonra evlerine gelince annesi aldıkları malzemeleri, kıyafetleri ayırmış. Hilal'in güzel elbiseleri varmış zaten. Bu yeni aldıkları bir iki parça eşyayı da annesi güzelce askıya asmış. Ayakkabılarıyla beraber Hilal'in odasına getirmiş. Al bakalım demiş Hilal, bunları bayrama kadar sen saklayacaksın.
Ondan sonra Hilal'in dolabına asmışlar. Hilal ayakkabıları böyle yatağın hemen başucuna koymuş çocuklar. Bu arada oruç kuşu Hilal'in kitaplığının üzerinden annesinin getirdiği o kıyafetleri, Hilal'in ayakkabıları olan davranışlarını, o yatağın hemen başucuna koymasını merakla seyrediyormuş. Annesi odadan çıkınca oruç kuşu kanatlarını açarak böyle Hilal'in yanına doğru gelmiş ve elbiselere bakmış, ayakkabılara bakmış. Bunlar ne demiş Hilal? Hilal de bunlar benim bayramlıklarım demiş. Babam bana bir bayramlık daha aldı. Ne kadar güzel ayakkabılar demiş oruç kuşu. Evet demiş, ben kırmızı pabuçları çok seviyorum. Bunun üzerine oruç kuşu biraz hüzünlenmiş çocuklar, duygulanmış da. Biliyor musun Hilal demiş, benim hiç bayramlığım olmadı. Hilal bunu duyunca çok üzülmüş çocuklar. İyi ama neden demiş. Bilmem demiş, bizim orada hiç bayramlık diye bir şey yok. Ben demiş ilk defa sizde gördüm ama çok güzel bir şeymiş, çok heyecanlandım. Benim de olsaydı çok sevinirdim demiş ama olsun. Allah da bana bu güzel renkli tüyleri vermiş. Bunlar da benim bayramlıklarım olur demiş oruç kuşu sevinçle ve şükretmiş haline. Ama Hilal üzülmüş çocuklar. Yatma vakti gelince oruç kuşu yine yastığın üzerine böyle ayaklarını pıtı pıtı koymuş çocuklar. Kanatlarını da kapatmış böyle. Çökmüş orada uyumaya başlamış. Hilal oruç kuşunun uykuya derince daldığını fark edince, hissedince hemen kalkmış yataktan, oyuncaklarının bulunduğu dolabı açmış çocuklar. Oruç kuşuna benzeyen bir kuşu varmış Hilal'in. Oyuncak bir kuşu varmış böyle peluştan. Onun üzerinde de çok güzel bir kıyafet varmış. Hemen o kıyafetin düğmelerini çözüp onları çıkarmış. Böyle açmış bakmış kıyafete, hmm demiş, bu oruç kuşuna olur galiba ama rengarenk bir kıyafetmiş. Çok güzel bir kıyafet. Getirmiş, oruç kuşu uyurken onun üzerine ölçmüş. Aa demiş, tam oldu. Hemen güzelce böyle düzlemiş o kıyafeti. Hatta oyuncak ütüsüyle masasının üzerinde becerebildiği kadar ütülemiş o kıyafeti çocuklar. Sonra katlamış. Sonra bir başka oyuncağından da böyle iki tane minik kırmızı ayakkabılar varmış. Onları da çıkarmış o oyuncağın ayağından. Getirmiş hemen oruç kuşunun ayağına ölçmüş o ayakkabıları da. Oluyor. Biliyorsunuz kuşların pençeleri vardır, ayakkabıları yoktur. Ayaklarına ayakkabı giymezler onlar ama Hilal o oruç kuşunun benim hiç bayramlığım olmadığı sözüne çok böyle hüzünlendiği, üzüldüğü için ayakkabıları da çıkarmış, getirip ölçmüş oruç kuşunun ayağına, tam oluyor. Oh demiş, tamam ne güzel. Ayakkabıları da elbisenin yanına koymuş. Ondan sonra uyumuş çocuklar.
Sabah kalkınca oruç kuşu önce elbiseye bakmış. Aa demiş. Bu ne? Sonra minik ayakkabılara bakmış. Aa demiş. Burada minicik ayakkabılar da var. Ne kadar sevimli. Sonra başlamış ötmeye. Hilal, Hilal uyanır mısın? Hilal bir kalk bakalım falan. Hilal uyanmış. E, işte günaydın demiş Hilal'e. E, günaydın demiş Hilal de. Sonra e, bu, bu demiş elbiseyle ayakkabıları gördüm minicik minicik. Bunlar nedir diye sorunca oruç kuşu Hilal de onlar da senin bayramlıkların demiş. Senin için hazırladım. Bu bayram senin de bayramlıkların olacak deyince oruç kuşu çok şaşırmış. E ama yani benim bayramlıklarım nasıl olur? Ben hiç haberim yoktu. Nasıl oldu? Nereden aldın? Nasıl geldi? E demiş ben bir şekilde hallettim. Hilal oyuncağın üzerinden çıkardığını söylememiş. Belki gönlü kırılır, incinir diye. Ben bir şekilde hallettim demiş. Sonra ister misin deneyelim diye oruç kuşuna sormuş. Olur demiş oruç kuşu. O küçük minicik elbiseyi kanatlarından geçirerek kollarını böyle oruç kuşuna giydirmiş. Sonra göğsündeki düğmeleri tek tek böyle minicik pıtı pıtı bağlamış çocuklar. Ayaklarına da o kırmızı papuçları, o minik papuçları giydirmiş. Oruç kuşu şöyle bakmış kendisine, görememiş tam olarak. Hemen koşmuş Hilal'in masasındaki küçük aynanın karşısına geçmiş. Böyle bir yandan bakmış, bir sağdan bakmış. Sonra tekrar karşıdan bakmış kendisine. Sonra ayakkabılarına bakmış aynada. Çok sevinmiş. Çünkü ilk defa bayramlığı oluyormuş çocuklar. İlk defa elbise giyiyormuş. Başlamış böyle cik cik ötmeye sevinçle. Hilal çok teşekkür ediyorum. Beni çok sevindirdin. İlk defa bayramlığım oldu diye kanatlarını açmış. Böyle pıtı pıtı evin içerisinde, odanın içerisinde uçarak Hilal'in etrafında dönüp ona teşekkür etmiş çocuklar. Gerçekten de birini sevindirmek çok güzel değil mi? Yapıyor musunuz siz de? Zaman zaman yapın. İmkanınız dahilinde etrafınızdaki kardeşlerinizi sevindirebilirsiniz mesela. Küçük kardeşlerinizi sevindirebilirsiniz. Hatta odanızı toplayarak annenizi sevindirebilirsiniz. Ödevlerinizi, derslerinizi yaparak öğretmenlerinizi sevindirebilirsiniz. Sonra onlar da sizi sevindirirler, değil mi? Evet. Evet. Oruç kuşu çok sevinmiş. İlk defa bayramlıkları olacağı için. Onları uzun süre üzerinden çıkarmamış. Sonra Hilal demiş ki gel istersen bunları çıkaralım. Rahat hareket et. Bunlar senin bayramlıkların. Giderken de minik çantana koyarız. Kaf Dağı'na götürürsün. Orada da kullanırsın.
Olur demiş oruç kuşu. Önce papuçları çıkarmışlar çocuklar. Sonra üzerindeki o elbiseyi çıkarmışlar. Katlamış güzelce Hilal böyle. O efendime söyleyeyim şeyin dolabın içerisine koymuş. Bak demiş, senin bayramlık elbisenle bayramlık pabucun burada, bayramda giyeceksin bunları diye koymuş oraya. Sonra da giderken minicik çantana koyacağız, kaftana götüreceksin. Bu benim sana hediyem olacak demiş. Hilal de çok sevinmiş. Çünkü oruç kuşunu çok seviyormuş çocuklar. Böylece birbirlerini sevindirmişler. Bu masal da burada bitmiş. Yarın yine aynı saatte başka bir masalla buluşmak üzere. Hadi bakalım. Hoşça kalın.